Şimdi sıra bizimkinde. Biraz da onu doyuralım, değil mi? Hı. Hadi bakalım, bak bu obur mu? Hı. Oy oy. Ne oldu aşkım? Sana ne oldu? Sen burada kaldın mı? Tamam, şimdi seni yerine koyacağız. Tamam, tamam bebeğim. Tamam aşkım. Kardeşin de doyursun karnını. Oh, Oburix. Bu bizimki. Oburix'e bak.
Aslan kaplan geliyor.
Oy.
Çekilin yoldan.
Hı. Gözüne gelmesin. Heh. Hadi bakalım. Burada. Hı. Burada. Ne oldu aşkım? Sen doyurdun karnını. Hı? Sen doyurdun. Uyuyacak mısın?
Anne, bunun midesi çalıştı.
Midesi mi çalışıyor?
Gurluyor.
Gurluyor.
Anasına verelim, bu tuvaletini yapsın.
Tamam. Tamam aşkım. Sanki annesinden emiyorlar gibi tutmak gerekiyor değil mi? Şekil olarak şöyle. Hı. Ay süt olmuş. Ay burnu seni yerim ben yerim. Aferin sana.
Kuzusu.
Evet, bunu biraz daha kaldır biberon anneciğim. Hı.